4 Temmuz 2025'te 14 şirket Borsa İstanbul'da yeni iş ilişkileri duyurdu. Hemen başlayalım. BIST 100 endeksi bugün 100,46 yükselişle 10.275,75 puandan kapandı ve toplam işlem hacmi 85,2 milyar TL'ye ulaştı. Gelecek Varlık Yönetimi, FIBA Banka'dan rekabetçi bir açık artırma sonrası 62,3 milyon TL tutarında gecikmiş kredi portföyü satın aldı. Say Yenilenebilir Enerji, Endonezya'nın Kenertech Power System şirketinden 2,1 milyon avroluk sipariş alarak ihracat pazarlarını genişletti. ZW Enerji, Türkiye'de bir güneş enerjisi santrali kurmak için 3,8 milyon dolarlık sözleşme imzaladı ve yıl sonuna kadar bitirmeyi hedefliyor. Trabzonspor, Southampton FC'den Ebere Paul Onuachu'nun transferini toplam 5,67 milyon avro bedel ve gelecekteki satış payıyla tamamladı. Esenboğa Elektrik, her biri %10 sermaye artırımı ile e-garaj ve plug-in olmak üzere iki elektrikli araç girişimine yatırım yaptı. Akenerji'nin Hollanda'daki iştiraki, Yunanistan'da 20 yıllık toptan elektrik ticaret lisansı alarak Avrupa'da yeni kapılar açtı. Beyaz Filo, 2025'in ilk yarısında 10.943 araç satarak pazar payını %1,8'e çıkardı. Türk İlaç, Türk Flex markasıyla 7,6 milyon TL'nin üzerinde bir devlet ihalesi kazandı. Efor Çay, Romanya'dan petkok ithal etti ve yurt içinde 44,5 milyon TL'ye sattı. Beşiktaş, Ciro Immobile ile yollarını ayırdı. 2,6 milyon avro fesih bedeli ödedi ve temyizde olan 900 bin avro UEFA para cezasıyla karşı karşıya. GSD Holding, iştiraki aracılığıyla Olivia kuru yük gemisi için bir satış sözleşmesi imzaladı. Mediterra, İstanbul'da büyük bir laboratuvar hizmetleri ihalesi için ortak teklif sundu. RAL Yatırım ve GrainTürk, rüzgar enerjisi projelerinin iptal edildiği iddialarını yalanladı. Sadece gerekli izinler için yer değiştiriyorlar. Borsa İstanbul'daki bugünkü önemli gelişmeler bu kadar. Tüm sosyal medya platformlarında beni TraderMan X olarak takip edin. Abone olmayı ve ayrıcalıklı avantajlar için üye olmayı unutmayın.